Herkese merhaba. Bugün yine annemin kanalını işgal ettim. Bugün sizlere en sevdiğim markalardan biri olan Procsin'in kullandığım birkaç ürününü anlatmak istiyorum. Öncelikle kargom dün geldi zaten ama ben bugün alabildim ve bugün açabildim. Ürünlere baktım herhangi bir akma ya da açılma var mı diye. Ee, sizlere en sevdiğim ürün olan ve şu an bir paketini de yarıladım. Şöyle göstereyim. Boom Butter'dan bahsetmek istiyorum. Boom Butter nem bombası olarak da biliniyor ve tüm saç tipleri için uygun. Ben Boom Butter'ı yaklaşık bir, bir buçuk aydır kullanıyorum. Saçlarım benim boyadan ve ısıdan aşırı derecede yıpranmış ve uzanmıyordu artık. Ee, Boom Butter'ı bu süre zarfında kullandığımda şunu fark ettim. Saçlarım yaklaşık iki santim uzanmış ki ben düzenli kullanmıyordum bu ürünü. Aynı şekilde uçlarındaki kırıklar da artık azalmaya başladı. Bunun yanında e, Boom Butter'ı sadece uzatmak için değil, saç dökülmesi problemi yaşayanlar, aynı şekilde yıpranmış saçlarda kullanabiliyor. E, bu arada eğer saç dökülmesi için kullanacaksanız Boom Butter'ın yanında Camterebntin şampuanını da kullanmanızı öneririm. Kullandığım diğer bir ürün de Boom Butter'ın cilt için olanı. Bu da yine aynı şekilde yedi farklı yağ içeriyor. E, bu yağlar shea butter, buğday yağı, jojoba yağı, kayısı yağı, zeytinyağı, avokado yağı ve Hindistan cevizi yağı. El, yüz ve tüm vücutta uygulanabilecek bir yağ. Yine aynı şekilde bu da. Özellikle sivilce, cilt lekeleri, egzama, ciltteki renk eşitsizliğe, kuruluk ve çatlaklığa iyi gelen bir yağ bu da. Şöyle göstereyim. Bu da benim ikinci kutusu. Bugün yeni kullanmaya başladım. Ee, ambalajını değişmişlerdi. Önceden saç için olanıyla aynıydı ama o zaman çok karıştırıyordum. Ben sürekli bakmak lazımdı şuralara vesaire. Böyle daha güzel oldu. Çok beğendim mor mor. Kullandığım diğer bir ürün de Hindistan cevizi yağı. Zaten hepimiz Hindistan cevizini biliyoruz. Saç için, cilt için, kimileri yemeklere de katıyormuş ama ben sadece Türk kahvesi için kullanıyorum. Bunu da haftada bir kez e, Boom Butter saç için karıştırıyorum ve onu o şekilde kullanıyorum saç derime. E, bir de şeyle bazen oluyorsa da Boom Butter ciltle de karıştırıp kullandığım oluyor. Böyle bu şekilde. Bunu da çok severek kullanıyorum. Benim belki de en çok sevdiğim ürün Butter kreme geldik sonunda. Butter kremi ben şu şekilde kullanıyorum. Önce size kullanma şeklimi anlatayım. Ondan sonra içeriğinden bahsedeyim. Her duştan sonra ve özellikle de epilasyondan sonra üç gün boyunca düzenli olarak kullanıyorum. Peki bu butter krem ne işe yarıyor? Öncelikle cildin nemlenmesini sağlıyor, yine bu da aynı şekilde Bum Butter ciltle aynı olarak. Bunun yanı sıra düzenli kullanımda vücuttaki tüylenmeye karşıtı bir ürün. Yani tüylenmeyi iki ay, özellikle iki ay boyunca düzenli kullanımında tüylerin hem geç çıkmasını sağlıyor hem de incelmesini sağlıyor. Bu da bu şekilde bir ürün.
Diğer bir favori ürünüm Herbal Science'ın dudak besleyici serumu. Ee, bu şöyle öncelikle size göstereyim nasıl açıldığını. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi. Ben genelde rujlardan önce sürüyorum. Bu yağın en sevdiğim özelliği şu ki dudak dolgunlaştırma özelliğine sahip. Dudaklara sürdükten bir iki üç dakika yanma hissi oluşuyor. Ama ondan sonra iki üç saatlik kalıcı bir özelliğe sahip dudak dolgunlaştırma özelliği var. Özellikle benim gibi ince dudaklıysanız kesinlikle tavsiye ederim. Alın mutlaka. Bu da diğer bir favori ürünüm. Bu da yine Herbal Science'ın e, çay ağacı serisinin böyle bir serumu. Bunu özellikle e, sivilce, sivilce yatkını, yağlı ciltler için öneriyorlar. Hani ben bunu çok fazla kullanmıyorum. Daha çok kardeşim kullanıyor. Bu da gerçekten kullanılması gereken harika bir ürün. Özellikle bunu sivilceniz olduğu zaman gece yatmadan önce onun üzerine sürüp sabah kalktığınızda o sivilcenin söndüğünü görüyorsunuz. Harika bir ürün. Bu da yine aynı şekilde. Zaten Herbal Science'ın tüm serumları böyle. Diğer bir ürün Procsin'in yüz için olan serumu. Burada akmalar olduğu için siyahlaşmalar olmuş. Ben bunu gün içerisinde bir ya da iki saat aralıklarla sürüyorum. Bu serumun şöyle bir özelliği var. Ciltteki lekeleri yok ediyor. Ben yani bunu gerçekten şahit olarak söylüyorum. Cildinizde eğer leke varsa kesinlikle bu ürünü kullanın derim. Ee, bu ürün de bu şekilde. Aynı şekilde ciltte sıkılaştırmayı sağlıyor. Eğer gözenekli bir cildiniz varsa kesinlikle kullanın. Diğer bir ürün de Procsin'in Clay Mask yani kil maskesi. Bu da özellikle e, ciltteki ölü hücreleri kaldırarak cildi derinlemesine temizliyor. Bunun bir de şöyle bir etkisi var. Bu kil maskesi yüzdeki ilk kullanımda dahi siyah noktaları götüren bir maske. Ve aynı şekilde cildin yağlanmasının önüne geçiyor. Bunu da kardeşim için aldık. Böyle bir ürün. Evet, benim kullandığım, en çok kullandığım daha doğrusu ürünler bu şekildeydi. Teşekkür ediyorum.